Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şeyler içmek ister misiniz?
Ben bir maden suyu alayım Rıfkı. Sevkiyatın iptalini başka türlü hazmedemem.
İptal olan bir şey yok Mithat. Sevkiyat bu gece yarısı yola çıkacak. Burak'ın organizasyonu.
Oo, iş Burak'ın organizasyonuna kaldıysa. Maden suyu beni kesmez. Sen bana daha sert bir şeyler getir Rıfkı.
Burak'a bu sevkiyatı vermekle hayatımızın en büyük zarını attık. Kaybedeceğimi bile bile ikinci bir zar atmam. Hele hele mesele Salman'ın sevkiyatıysa.
Oğlum mevzu bahis olduğunda çok duygusallaşıyorsun. Oysa gördük ki bizim işler duygusallığı kaldırmıyor. Sıradan bir taksiciyle girişilen atışma ne sonuçlar doğurdu hepimiz gördük.
Burak cevval. Böyle tuttuğunu koparan bir çocuk. Ama bazı şeyler için henüz hazır değil. Daha yeterince pişmemiş. Babaların evlatlarının geleceği için hedef koyması, plan yapması gayet makul. Ama bu sevkiyat bir hatayı daha kaldırmaz. Bir hata daha gerçekleşirse bizim yıllardır ehemmiyetle inşa ettiğimiz bu ortaklık zedelenir.
Sizler bana olan güveninizi ne zaman yitirdiniz? Unutmayın ki bu ortaklığı kuran da, işlerin bu seviyelere gelmesini sağlayan da benim. Sizi birbirinize hasım olmaktan kurtarıp ortak yaptım. Ve bu ortaklığın her birinize neler kazandırdığını tekrar etmeme gerek yok, değil mi?
Fuat Bey, bize kazandırdıklarını inkar edecek değiliz. Eyvallah. Ama geçmişe bakarak da geleceği inşa edemeyiz. Hele toy bir çocuk üzerinden hiç yapamayız. Bu sevkiyat bir kez daha sekteye uğrarsa ne ortaklık kalır ne de piyasada ağırlığımız kalır. O yüzden müsaade edeceksin. Sevkiyatı Şehmuz Ağa halledecek.
Müsaade etmiyorum. Asıl bu konsorsiyumun sonu olur Galip. Bu saatten sonra silahları karayoluyla sevk etmek büyük risk. Güzergahı çok kişi biliyor. O yüzden silahlar bu gece yarısı deniz yoluyla sevk olacak.
İyi de biz gecikmenin nedenini Salman'a nasıl izah edeceğiz? Sevkiyatı iki kez ertelemek zorunda kaldık. İki kez. Salman kendine çoktan yeni tedarikçiler aramaya başlamıştır bile.
Düşündüğüm şeye bak Mithat kardeş. Haşmet Aga'nın Selman'da hatrı çoktur. Çıkışta gideriz Haşmet Aga'ya, rica ederiz, hatır koyar.
İşlerimizi sekiz yıldır Haşmet abi olmadan yürütüyoruz. Her başımız sıkıştığında ona mı koşacağız?
Şeyhmuz Bey doğru laf etti. Böyle zamanda kapısını çalmayacaksak ne zaman çalacağız?
Ben Fuat'ı anlıyorum. Yani ben de Haşmet abiye gidip ricacı olmak istemem. Ama işte Burak'ın acemiliği yüzünden mecburuz. Öyle değil mi Fuat?
Sevkiyat yerine ulaştıktan sonra Salman'la olan meseleyi çözmek benim işim. Ha, baktınız halledemedim. O vakit gereğini yaparsınız. Şimdilik sizden sabrınızı muhafaza etmenizi rica ediyorum. Konuşacak başka bir mesele yoksa sevkiyatla ilgilenmem lazım.
Burak'ın sevkiyatına ikna oldular mı abi?
Çakallar. Akıllarınca bana kumpas kurup gelmiş.
Ne kumpası abi?
Beni zayıf göstermek için kumpas kurmuşlar. Haşmet'i yeniden işlerin içine çekip konsorsiyumu iki başlı hale getirmenin peşindeler.
Bana bir emrin var mı abi?
Sabri'yi kaldırmak şart oldu. Ben bir öttüreyim bakayım Sabri'yi. Haşmet'in bir ağalığı kalacak mı?
Var mı bir haber Sabri'den?
Halide Hanım'la dışarıdalar. Ama takip ettiriyoruz.
Tamam. İlk fırsatta kaldırın.
Tamam.
Açmıyor.
Sabri olayından sonra telefonunu açmasını mı bekliyorsun abi?
Halide akıllı kızdır. Sabri'nin yaşamasını istiyorsa telefonu açması gerektiğini de anlar.
O değil de baban Haşmet'e kafa kafaya gelirse o zaman ne yapacaksın?
İşte o zaman Halide bana mahkum olur Fiko. Küsler nasıl barışır?
Nasıl?
Ya düğün, ya nikah, ya bayram, ya da cenaze. Güzel. Bu katı olduğu gibi kapat Fiko. Koridorun başına da bir tabela koy. Artık salgının var dersin, tadilat mı ne dersen de. Sevkiyata kadar burada adam bekleyecek, tamam?
Emredersin abi.
Ulan insan da bir garip oluyor be. Ha? Kurbanlarından önce morga düşen ilk silahlar bunlar herhalde. Neyse sevkiyata kadar bozulmazlar. Şurayı Ali Rıza'ya ayır. Tabii Yaşar halledebilirse. Ha? Halledebilir mi?
Bir iki gün anca toplar kendini. Ondan sonra da bitirir Ali Rıza'nın işini.
Hadi bakalım Norveçli balıkçılar. Selametle. Ya Rıfkı Başkan. Artık babama anlatırsın. Görüyorsun. Bak bizzat sahadayım. Babama bunları güzel güzel rapor et. Çocuklar tekneye bindirdi. Buradan da gemiye. Hasan diyor sanki yok ben sonuna kadar bekleyeceğim, buyur. İstiyorsan tekneye sen de bin. Ha? Git gemiye. Hatta gemiye de bin. Sana güzel böyle bir kamera ayarlasınlar. Ha? Varış noktasına kadar.
Burak Bey, ben babanızın talimatlarını yerine getiriyorum.
Eyvallah Rıfkı Bey. Bak Fiko. Görüyor musun kupa papazını? Ha? Nasıl talimatlardan çıkmıyor? Bak işte böyle olacaksınız. Sana bir talimatname yazdıracağım.